Kardeşim şimdi o pislik göreli kavram. Ben burada kaç doksan üç yıldan beri yaşıyorum. Mikropsa ben kardeşim doksan üç yıldan beri yaşıyorum o evin içinde. Ben bu hafta badalaya başlıyordum. Ben
Osman Bey, yirmi beş senedir neredeydiniz?
siz o kirli dediğiniz yerde ben kültür fizik antrenman yapıyorum. O sizin bana pis dediğiniz yerin içinde ben o koronadan dışarı çıkmamak için kültür fizik hareket yapıyorum.
Bakın Osman Bey, bizim bir temizlik anlayışımız var. Siz o banyoda nasıl duş alıyordunuz?
Ya.
O lavaboya nasıl oturuyordunuz? Ben şimdi gördüm.
Lavabo berbat, haklısınız ama bina yıkılacak diye ben dokunmadım.
Ama bakın bina yıkılacak diye bir şey yok. Ben bakın.
Onların mikrop saçıyor dediğiniz yerde bir tane mik- mikrobik hastalık geçirmedim.